Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Evet, söz verdiğim gibi kısa bir videoyla tekrar karşınızdayım. E, bugün baktığımızda e, doların e, hareketliliği devam ediyor. Bütün piyasalarda aşağı yukarı e, böyle yukarı doğru dolarda bir hareket var. E, tabii biz biliyorsunuz bir dokuz, on bir, on beş dalgalık bir analiz yapmıştık. Şu anda işte on birinci dalgasını yaşıyor. Uzatmaları olacak mı? Ona bakacağız. Daha önce de gene söylediğim gibi on üç, on dört ve on beş değerleri T L bazında olabilir. Ama ben oradan daha yukarı gidebileceğini düşünmüyorum. Hatta bu eki bu on üç, on üç buçuk, on dört iki yüz elli göstermiştim daha önceki videomda. Belki oradan dönmesi e, muhtemel duruyor. Tabii izleyip göreceğiz. E, bu arada e, takip ettiğiniz gibi hazine bonoları, Amerikan hazine bonolarının e, işte on yıllıklar özellikle e, piyasalar üzerinde çok büyük dalgalanmalara neden oluyor. Yani orada birazcık birkaç puanlık yuka-, yükselmesi, birkaç puanlık düşmesi büyük dalgalanmalara neden oluyor. Hatta bizim ons altınımız üzerinde yani inanılmaz etkisi var. Hatta bunu manipüle ediyorlar. E, artı bir de Amerika'dan gelen veriler var. İşte tarım dışı istihdam verisi, e, başka veriler de var. Yani birçok veri var da yani aşağı yukarı hepsini kafalarına göre kullanabiliyorlar. İşte inşaat izinleri mesela diyelim ki işte düştüğü zaman bir başka türlü, yükseldiği zaman bir başka türlü, aynı kaldığı zaman daha da başka bir türlü. Yani sonuçta burada bizim herhangi bir tahmin yürütmemiz, işte böyle, şöyle olur böyle olur dememizin hiçbir anlamı yok. Çünkü orada e, hakim e, bir durum var. O hakim olanlar onu istedikleri gibi yönlendirebiliyorlar. Biz de burada bir şekilde seyrediyoruz. Şimdi ben e, farklı bir durum e, tespit ettim. Amerikan on yıllıkları ile ons altın arasında. E, çok da fazla uzatmadan hemen onu size anlatmaya çalışayım. Şöyle ben daha önceden e, çizdim onu şu şekilde. E, indikatör olaraktan da bizim her zamanki R S I'miz var ve e, burada e, Elliott osilatörü. Bu biliyorsunuz e, sıfır direnci noktasının altında kaldığı zaman e, satış baskısının devam edebileceği, e, üstüne çıktığı zaman da e, yükseliş trendinin başlaması veya devam edeceği şeklinde yorumlayabiliriz kısaca.
Şimdi e, burada böyle bu şekilde e, fazla detayına da girmek istemiyorum. Yani e, teknik analiz bilgisi e, çok yüksek olanlar da var. E, fakat yani baktığımızda şu anda yani aşağı yukarı beni işte burada on bin kişiye yakın takip ediliyorum. E, onların içinde e, çok yüksek bilgisi olanları zaten ya vakitleri olmadı ya da e, hiçbir zaman ilgilenmediler. E, dolayısıyla daha basit, yalın bir şekilde ben olayı detayına girmeden e, çok e, basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada baktığınız zaman e, bu nedir? E, bak ons altınla Amerikan bondunun, on yıllık bondunun e, korelasyonu, yani birbirlerine nasıl bir e, bu yirmi yıl içerisinde nasıl bir hareketler yapmışlar. Bunu çok net bir şekilde burada görüyoruz. Yani burada sonuçta e, ons altın e, Amerikan on yıllığına karşı yukarı doğru bir hareket olduğu için bir galibiyeti var. Yani yirmi yıldan beri bir galibiyeti. Yani bu dalgalanmalar olmuş ama hep dipler bakın hep yukarılarda yukarılarda bir, yani sonra bir aşağıya gelir gibi bir destek yapmış. Oradan bakın iki bin on sekiz, on yedi on sekiz hareketi. Bizim tarihi Ağustos e, ons altının bin dokuz yüz e, pardon e, o iki bin on birde o burada, pardon o burada bakın. E, hatta yok bur-, burası, evet burası Eylül doğru. bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dört burası. Bakın orayı destek etmiş. Yani burada görüyorsunuz bonda karşı görüyorsunuz. Bakın böyle çizgi çektiğimiz zaman destek ettiğini çok bariz bir şekilde görüyoruz. Ve zaten daha önce buraları dest-, e, direnç olmuş. Bakın gelmiş burada bir kere olmuş. Sonra bir daha, sonra bir daha ve kırıyor, yukarı doğru patlıyor ve yirmi, e, iki bin yirmi senesinin Ağustos'unun onu orayı belirlemiştik zaten. O da burada. Bakın görüyorsunuz. E, yirmi yedi Temmuz diyor ama işte bakın on Ağustos, yani ondan sonraki şu şurada bir daha açalım. Bakın şurada kırmızı ince bir, e, evet ters çekiç var. Yani, e, bu net bir dönüş işareti. E, şimdi tabii bunlar teknik, e, bir takım, e, işaretler. Onların da detayına hiç girmeyeceğim. Bilenler zaten biliyorlar.
E, çünkü o zaman uzun zaman alacak. Yani bu o şekilde bir teknik analiz dersi değil bu. Sonuçta e, ons altın ile e, Amerikan bondunun ben sizler için korelasyonunda nasıl bir durum var, önümüzde neler olabilir onu anlatacağım. Dolayısıyla o detayların bizim için fazla bir önemi şu anda, yani benim için çok önemli de e, anlamayacakları birçok insan, dolayısıyla o detaylara girip e, zamanınızı almak istemiyorum. Fakat burada e, bir iç direnç meselesi var. O R S I, bakın onun güçlendiğini görüyoruz. Bu haftalık bazda. E, keza e, Elliott osilatörü de e, bakın sıfır noktasına aşağıdan yukarı gelmiş. Yani güçlenme var. Ve en önemlisi bakın şurada iki bin on sekiz senesinden destek çizdiğimiz zaman geçenlerde buraları test etti ve bakın ne oldu? Artık yukarıda, yani onun üstündeyiz. Yani nerede? E, yukarıdan gelen, burası iki bin yirmi Ağustos ayından gelen e, direnç seviyemiz, level'ımız ve onun artık üstündeyiz. Burada e, pullback hareketleri yaptı. E, şöyle de çizebiliriz bunu, bakın biraz kaydırdığımız zaman daha şey, ama yani çok nokta dediğimiz zaman böyle, ama böyle de olabilir. Gördüğünüz gibi gene kırılmış oluyor. Şöyle yapabiliriz. Biraz daha indirebiliriz. Bakın. Nokta. Ve en son hani bu ne, hangi tarih? sekiz Kasım haftası. Bakın orada e, tekrar oradan aldığımız zaman buralara değmediği için hani e, böyle bir şey arzu edilmez. Ama bakın burada neredeyse birçok bir yukarıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, böyle yedi, sekiz. Burada zaten sıkışma var ve bakın bu hafta bu yukarı doğru kırılmış gözüküyor. Ve artık bundan sonra ons altının Amerikan on yılına karşı bir galibiyet zamanı yaşayacağız. E, ne kadar süreceğini hep beraber göreceğiz. Ama şu anda bu e, çok bariz, yani teknik analizde böyle bir şey var. Yani sıkışıp bir yerden ya buradan aşağı inecekti ya buradan yukarıya. Buradan yukarı doğru hareketlendi. Ha, tuzak da yapabiliyorlar. Yani burada kırılmış gibi yapıp sonra altına da getirebiliyorlar ama o, bunun olabilmesi için hazine bonosunun veya işte tahvilin e, değerinin işte şimdi bir altmış, bir ellilerde oradan e, işte iki buçuk, üç, dört falan gibi olacak ki bu böyle aşağıya doğru insin. Yani ons altının mağlubiyetiyle neticelensin. Tabii ki öyle bir şeyin olacağını burada şu anda söyleyemiyoruz. Çünkü indikatörler de onu desteklemiyor. Böyle bir durum var. Şimdi bu haftalık bazda. Peki biz bunu daha kısa mesela günlüğe alalım. O zaman ne oluyor?
Hani haftalık daha e, uzun vadeli. Yani günlüğe aldığımız zaman bakın gene kırıldığını görüyoruz. Hatta şöyle alıyoruz. Daha pardon şöyle de aldığımız zaman böyle kaydırıyorum. Bir dakika. Şöyle de aldığımız zaman bakın tekrar bugün de tekrar kırıldığını görüyoruz. Ve indikatörlerle destekliyor ve Elliott osilatörü de bakın pozitif bölgeye geçmiş. Şimdi bunu ne yapalım? Ee, mesela saatliğe alalım. Bakın. Şöyle aldık saatliğe. Burası nedir? iki bin, bu seneki Ağustos ayı. Zaten gene bu sene de on Ağustos'u vermiştik. Evet bakın burası o da. Ee, bakalım şeyi alacak mı? Evet orayı gene alabildik. Yakaladık. Evet. yedi Ağustos'ta yakaladık iki bin yirmiyi. Bakın bu da tamamı saatlik olaraktan bu da e, ons altınla Amerikan on yıllık tahvilinin korelasyonu. Bakın şunu şöyle yukarı doğru biraz kaydırdığım zaman gene kırıldığını görüyoruz bakın bugün. Yani bugün hangi saatler içerisinde e, yani son dört saat beş saat içerisinde kırıldığını görüyoruz ki e, ben e, Twitter'da da yazdım hani dikkat edelim diye. E, bundan sonra yönümüz artık bu şu direnç noktalarının tek tek test edilip yukarı doğru hareketimiz. Tabii ons altının burada değerinin de yükseldiğini, hatta hızlı bir hareketler de gelebilir. Onun için buna dikkat edelim. Ben bu videoyu da ondan yapmak istedim. Son olaraktan da şu beş dakikalık bir alalım bakalım orada nasıl bir durum var. Bakın beş dakikalıkta da gördüğünüz gibi ayın yirmi dördünden beri, yirmi dört Kasım'dan beri böyle bir hareket var. Yukarı doğru dönüyor. Şöyle burada bir çanak tamamlanmış gibi. Yani birçok çanak ama tabii yani bu çok kısa vadeli böyle beş dakikalıklarla hani çanak formasyonu veya başka formasyonlar, bayraktı vesaire, dikiztepe, çift tepe, çift tip, bunlar yani çok başarılı olmayabilir. Ee, yani şimdi mesela bakın burada da omuz kafa omuz var mesela, çalışmış gibi gözükmekle beraber. Yani her zaman bu illa böyle olacak değil. Burada yanıltma yapıp tekrar yukarı da götürebilirler. Dolayısıyla biz daha uzun vadeli bu tür şeylerde bakmamız, yani mesela son olarak dört saatlik bakalım. Bakın iki yüz kırk dakika. Bakın çok bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok bariz bir şey. En güzel burada gözüktü. Bakın görüyorsunuz.
Net bir şekilde dipler çok güzel çalışmış ve burada e, kırıldığını görüyoruz ve o bugünler, yani bu saatler son dört saat altı saat içerisinde kırıldığını görüyoruz. Ee, burada e, şöyle söyleyeyim. E, mesela şey de soruluyor hocam, gram altın işte e, dolardan dolayı çok yükseldi. Hani çekincelerimiz var, bir sıkıntı yaşar mıyız diye soruluyor. E şimdi diyelim ki dolar yani çok hızlı bir düşüş içerisine girebileceğini ben şu etapta düşünmüyorum. E zaten e, faiz indirilmesi söz konusu olacak. Öyle gibi duruyor. Yabancı bankalar dahil, yani tahminler o şekilde e, Aralık ayı için. E, dolayısıyla şimdi bir de ons altının buradan yükseleceğini de düşünecek olursak e, gram altın için verdiğimiz hedefler e, dokuz yüz ve bindi. Ha, ne zaman gelir, nasıl gelir bilmiyorum ama sonuçta e, ona da time zone analizi yapmamız gerekiyor. Onu da yaparız ama öncelikle şu ons altının bu tarihi düşüklüğünün bir sonlanması gerekiyor. Onu da inşallah burada görüyoruz. Sanki sonlanmış gibi bu hafta başı itibariyle. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.